yirmi bir Mart iki bin yirmi iki günlerden Perşembe, öğleden sonra gün saat üçü geçmiş bulunuyor.
Bunlardan
Bekir Yıldız'la beraber arılığa geldik. Bugün kendi analarımızı üretmek için
ilk girişimlere başladık.
ilk girişimlere başlamış bulunuyoruz.
Kapaktan arı.
Araştırmalarımız neticesinde pet şişelerinden, kapaklarından faydalanarak ana üretimine başlayacağız.
Şundan, şundan alacağım.
İyi bir cins bellediğimiz arı, ar, arılıktaki arılığın bir tanesinden günlük yumurta alıyoruz ve onu daha önce böldüğümüz anasız kovana vereceğiz. Günlük yumurta alacağımız kovanımızın yanına geldik, açtık. Kontrollerimizi yapıyoruz.
Ve günlükler var.
Günlük var. Ana gözü var mı onu da kontrol edeceğiz.
Ana gözü de var.
Varsa ana gözlerini bozalım.
Ana gözlerini bozacağız. Şunu ilk etapta şöyle.
Sirkeleme, hiç sirkeleme. Arısıyla beraber götür. Nasıl o şeyler, tarlacı arılar geri bu kovana gelecektir. Hem diğer taraftaki arılar zayıf düşmemiş olur. Bence hiç sirkeleme, bakın öylece götür.
Ne yapacağım böylece götürüp de?
Ya şimdi o peteğe veriyorum. Orada zaten yeterince arı var mı yok mu bilmiyorum. Zayıf düşmesin. Zaten tarlacı arılar geri gelecektir buraya.
Ana arı olabilir burada, o yüzden diyorum ben.
Ana arının kontrolünü yap.
Aldığımız günlük yumurtaları şu an kapaklara monte ediyoruz.
Evet, daha önce hazırlanan çıtamızda alınan günlükler Bekir tarafından geri yerine takılıyor. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Arıcılıkta araştırma hiçbir zaman için bitmez. Araştırmaya bıraktığınız zaman bu işi
Bir tane böldüğümüz, bir hafta önceden böldüğümüz bir tane
şimdi bir hafta önceden böldüğümüz anasız kovana
anasız kovanımız neredeydi? Şu, şu taraftaydı. Üç, üç çıtalı
anasız kovana
anasız kovanımıza şimdi bunu bunu bu şekilde vereceğiz.
Yalnız bu kovanı daha önceden kontrol ettik. Ee, ana memeleri vardı. O ana memelerini bozduk.
On,
Ana memelerini bozmasaydık bunlara tekrar ana yapmaya, yapmama ihtimalleri vardı.
evet, şu an e, verdiğimiz günlük yumurtalara arılar sarmaya başladı. E, polen de geliyor yeteri kadar.
Kovanımızın genel durumu iyi. Yapılan kontrollerde olumsuz bir durum tespit edilmedi. Mevsim de bu sene gayet güzel. Buna şerbet verecek mi şimdi?
Şu an buna şerbet vereceğiz. E, günlük yumurtaları da var. E, şimdi onlar günlük yumurtaları gördü.
E peki o şerbeti yemeye gelebilir mi? Etraf kapalı ya şimdi bu saat.
Yok, altı boş. E, orada altında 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 boşluk var.
Ha, köpüğün altı boş. Altı boşsa sıkıntı yok.
E, bu şekilde az bir şerbetimizi de verdikten sonra
Köpüğü koyuş sebebimiz de kovandaki aş mevcudumuz biraz az, üşüme olmaması için.
mevcut az olduğu için üşüme olmaması için fazla mevcuduna göre az bir şerbet vereceğiz ki yani
Bu sebepten dolayı köpük koyduk. Şer mevcudumuz az olduğu için şerbetleyin. bir litre şerbetin yarısını dolduruyoruz.
evet
Veya yarıya yakını.
evet
Fazla verdiğimizde tüketemezse şerbet acır, bir de arılar yiyemez.
Şimdi e, bu işlem bugün tamam. Bugün e, on gün sonra on gün sonra diğer arılarımızı böleceğiz. E, bunlar da on altı gün sonra çıktıkları için e, on gün sonra diğer arılarımızı böldüğümüz için e, meme tekrardan onlara bir meme kontrolü yapıp buradan her kovana birer kapak ana vereceğiz. İşlem bu kadar. İşlem tamamlanmıştır.
Videomuzun ikinci çekimini de tekrar bu kovana bakıp kontrol yaptığımızda analarımızı diğer böldüğümüz arıları vereceğimiz zaman yapacağız.
Anaları böldük.
Şimdiden görüşmek üzere.